Merhabalar sevgili dostlarım. Bugün 10 Ekim 2025 Cuma. Yine enerjisi yüksek, değişim dönüşüm portallarının açıldığı güzel bir gündeyiz. Ve her zamanki gibi ben de sizlere bugünün özel enerjisiyle bağlantılı olarak bir meditasyon hazırladım. Birazdan başlayacağız. Bu çalışmayı daha sonra izleyecek olan sevgili dostlarım, sizler de çalışma öncesinde kendinize birer mum hazırlayabilirsiniz. Niyetimizi yapıp, niyetimizi alıp mumu yakarak başlayacağız. Bugün dediğim gibi 10-10 iki kapı portalı açılıyor ve numerolojik olarak da çok güçlü ve yüksek enerjisi olan bir günümüz var. Bu çalışmayı 7 gün boyunca her gün yapabilirsiniz. Ara ara 21 güne tamamlayabilirsiniz. Ya da daha sonradan hayatınızda bir tıkanıklık yaşadınız. Değişim dönüşüm yapmanız lazım da o eşiği atlayamıyorsunuz diyelim. Değişim dönüşümde bilinçaltınızın sizi durdurduğu noktada bu çalışmayı tekrar değişim dönüşümde sıçrama, ana yakıt olarak kullanabilirsiniz. Güçlü bir değişim dönüşüm meditasyonu olacak ve arkasından da bir zamanımızı eğer zaman yetiştirebilirsek, zaman kalırsa da bir jazz seansı, paranın bereketiyle ilgili bir jazz seansı yapacağız. Bu iki videoyu da YouTube'da yayınlamayı planlıyorum. Şimdiden her birinize şifalar olması niyetiyle ve dileğiyle başlayalım. Meditasyon pozisyonlarınızı alın lütfen. Ben de sizlerle birazdan gözlerim kapalı meditasyon haline geçtiğim için ben de kameramı kapatacağım. Haydi başlayalım. Önce niyetleri. Niyetle başlayalım. Niyet edelim. Ellerini kalbine koy. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Şu anda 10-10 çift kapı portalı ve 119 1 1 9 yükseliş enerjileriyle bir ve bütün olmaya, yenilenmeye, ruhsal yükselişe ve bu enerjilerle bir hizalanmaya niyet ediyorum. Bu niyeti bir defa daha yavaş söyleyeyim. Benden sonra eğer konuşabiliyorsanız bulunduğunuz yerde ağzınızdan çıkanı kulağınız duyacak şekilde tekrar edebilirsiniz. Şu anda bunu canlı izleyenler için bu niyetin alınması önemli olduğu için bir kez daha yavaş söyleteceğim. Benden sonra tekrar edin. Ellerini kalbine koy, gözlerini kapat. Sakince.
Rahat, düz bir pozisyonda. Ellerin ayakların düz kalacak pozisyonda bir meditasyon pozisyonu al kendine ve ellerin kalbinde. Şu anda 10-10 çift kapı portalı ve 119 1 1 9 yükseliş enerjileriyle bir ve bütün olmaya, yenilenmeye, ruhsal yükselişe ve bu enerjilerle bir hizalanmaya niyet ediyorum. Şimdi eğer varsa yanınızda bu niyetin gerçekleşmesi için bir mum yakın. Mumlarınızı yakın ve meditasyon pozu alarak rahatça oturun. Yavaş yavaş başlayalım. Derin bir nefes al ve nefesini verirken tüm bedenini gevşet. Bu derin nefesi 7-8 defa alalım. Yavaşça, olabildiğince yavaş ve derin. Güzel bir nefes al ve ağzından yavaş yavaş ver. Derin bir nefes al ve nefesini verirken tüm bedenini gevşet. Omuzlarını, boynunu, çeneni, kollarını, ellerini, bacaklarını, bütün bedenini gevşet. Bedenine gevşe emri ver. Derin, sakin, huzurlu ve rahatlatan nefesler almaya devam et. Ve her nefesini verirken çene eklemini ve çeneni düşür. Dudakların aralı kalsın. Nefesini verirken ağzın, dudakların aralı kalsın. Şimdi bedenin kendiliğinden, saçının telinden, ayağının tırnağına kadar gevşedi.
İyice rahatla, yattığın yere bedenini tamamen bırak ve gevşe. İşte böyle, aynen böyle, olabildiğince rahat, olabildiğince gevşemiş, huzur halinde bu şekilde devam et. Şu anda huzur alanındasın. Derin güzel bir nefes al. Ve şimdi tüm dikkatini kalbine ver. Kalbinin tam merkezinde küçük bir altın ışık parlıyor. Bu ışık senin ilahi özün ve o ışığın şimdi büyüdüğünü, genişlediğini, tüm göğsünü, bedenini, odanı, bulunduğun alanı kapladığını imgele. Bunu sadece düşünmen yeterli. Bu meditasyonda söylediğim her şeyi görmek zorunda değilsin. Sadece düşünmen ve hissetmen yeterli. Burundan nefes alıp burundan nefes vermeye geçebilirsin. Şimdi içinden ya da yüksek sesle söyle. 10.10.2025'in evrensel ışığına, 119'un ilahi kapısına adım atıyorum. Şimdi karşında altından bir kapı belirdi. Beliren altın kapıya yönel ve kapıyı aç. İnci, parlak bir inci beyazlığında, kırık beyaz, ışıl ışıl, ilahi bir ışıkla çevrelenmiş, ilahi ışıkla dolu bir odadasın. Ve odadaki her şey altın. Sessizce söyle. Şimdi geçmiş döngülerimi sevgiyle tamamlıyor ve yeni başlangıçlara zerafetle geçiyorum. Kendi ışığımı kendimle, dünyayla ve insanlıkla paylaşmaya niyet ediyorum. Burundan nefes al, burundan nefes ver. Derin, güzel, sakin bir nefes ver. Huzurla bütün bedenini bırak.
Şimdi odada, senin tam karşında 3 rakam belirdi. 1, 1, 9. İlk bir, senin kişisel iradeni, gücünü temsil ediyor. İlahi iradenle yeniden doğuşunu. İkinci bir, senin ilahi bağlantını temsil ediyor. Yüksek benliğinle, Yaradan'ın ışığıyla hizalanmanı. Ve 9, tamamlanmayı, insanlığa hizmeti ve bilgelikle yeniden doğumu temsil ediyor. Yeniden doğuşunu temsil ediyor. Şimdi bu 3 altın rakam odanın o bembeyaz ışığıyla, o nur enerjisiyle birleşiyor ve kalbinden bir enerji dalgası yükseliyor. Bu ışık hem seni hem rakamları çevreliyor. Sonra odanı, evini, tüm dünyayı sarıyor bu enerji. Senden açığa çıkıp bütün aleme yayılan çok güçlü bir enerji. Ve bu ışığın, bu enerjinin, onun ulu sessizliğinin içinde bir ses fısıldıyor. Bir ses eğildi ve kulağını fısıldıyor. Yeni bir bilinç doğuyor. Yeni bir bilince uyanıyorsun. Yeni bir bilinçle bugün yeniden doğuyorsun. Tüm insanlık bugün kalbine dönüyor. Ve sen bu dönüşümünün en güzel parçalarından birisin. İyi ki varsın. Şimdi his yüklemeleri yapacağım. Her olumlu cümleden, her olumlu yüklemeden sonra lütfen evet kabul ediyorum deyin. Her bir his yüklemesini Yaradan'ın tanımıyla ve perspektifiyle yükleyeceğim. Kabul ediyor musun? Evet. Evet kabul ediyorum demen yeterli. Yaradan'ın tanımıyla ve perspektifiyle. Yeni bir başlangıca sevgiyle adım atmanın nasıl hissettirdiğini biliyorum. Evet. Her olumlu cümleden sonra evet de lütfen. Eski döngüleri sevgiyle tamamlamanın güvenli olduğunu biliyorum. Kendimi yenilemenin ilahi planla uyum içinde nasıl hissetmem gerektiğini, nasıl hissettirdiğini biliyorum. İlahi rehberliğimi duymanın, anlamanın ve güvenmenin nasıl hissettirdiğini biliyorum.
Kendi iç sesimle uyum içinde olmanın güvenli olduğunu biliyorum. Kendi iç sesimi duymanın, kendi iç sesimle bir ve bütün olmanın mümkün, kolay ve güvenli olduğunu biliyorum. Evrenin beni sevgiyle desteklediğini hissetmeyi biliyorum. Geçmişi bırakmanın bana özgürlük getirdiğini, bunun mümkün, kolay ve güvenli olduğunu biliyorum. Şifalanmanın zerafetle gerçekleşmesinin mümkün, kolay ve güvenli olduğunu biliyorum. Artık geçmiş karmalarımı taşımam gerekmiyor. Bütün bunları, bütün geçmiş karmalarımın hepsini sevgiyle değiştirip dönüştürmek güvenli, mümkün ve kolay. Sevginin evrenin özü olduğunu biliyorum. Tüm canlıların, her birimizin bir ve bütün olduğunu biliyorum. Birlik bilinciyle yaşamanın huzur ve sevgi dolu hissini biliyorum. Ve 10-10-2025'in 10-10 çifte portal kapısının evrensel ışığıyla tamamen hizalanmamın nasıl hissettirdiğini, bunun mümkün, kolay ve güvenli olduğunu biliyorum. 119'un, 1, 1 ve 9'un ilahi kodlarının bedenime, ruhuma, zihnime sevgiyle yerleşmesinin güvenli ve mümkün olduğunu biliyorum. Ben ışığım, ben sevgiyim, ben evrensel bilincin bir parçasıyım. Evet diyen herkese, gönülden kabul eden herkese, alandaki herkese ve sonradan dinleyecek, izleyecek, evet kabul ediyorum diyen herkese sevgiyle yüklensin. Şimdi gökyüzünden aşağıya doğru inen altın bir ışık şelalesi hayal et. Altın bir ışık şelalesi. Bu ışık tam tepe çakrandan, başının tepesinden içeri giriyor.
Bu kaynağın sevgisini, değişim dönüşüm enerjisini, birlik enerjisini saçının telinden ayağının ucuna kadar, bütün omurgandan, çakralarından, her hücrene, hem fiziksel madde bedenine hem enerji bedenine oluk oluk akmasını, şu anki enerjiyle hizalanmana, destek vermesini, hizalanmana, hizmet etmesini, değişim dönüşümüne hizmet etmesini kabul et. Bu ışık başından aşağıya doğru tepe çakrandan içeri akan ışık şimdi omurgandan kalbine akıyor. Kalbine odaklan. Burnundan derin nefesler alırken kalbinden bu ışığı bütün dünyaya ve insanlığa yayıldığını imgele. Düşünmen yeterli. Derin bir nefes al ve kalbinden bu nefesi verirken tüm eski yüklerinin, hem kendi karmalarının hem ata karmalarının, acıların, korkuların, her birinin bütün enerji alanlarından çözülüp arınarak bu altın enerjiyle, bu ışıkla değişip dönüştüğünü ve senden uzaklaştığını hisset. Derin güzel bir nefes al. Kalbinden nefes verirken ruhuna, bedenine, zihnine, tüm enerji alanlarına yük olan ne kadar enerji varsa altın ışığa teslim et ve senden uzaklaştığını hisset. Bu arınma enerjisi tüm enerji alanlarını kaplarken aynı zamanda kalbinden dünyaya da akıyor. Bu ışık sadece senin için değil, insanlık için de akıyor. Işığın dünyayı sarmaladığını, insanların kalplerini birbirine bağladığını gör. Dünyanın üzerindesin ve kalbinden akan ışık tüm dünyadaki insanların kalplerine akıyor. Ve her birimiz birbirimizin kalbine bağlıyız.
Bu enerji kolektif bilinçte barışı, huzuru, sevgiyi, şefkati, tüm bu iyilik dolu frekansları aktive ediyor. Şu anda kolektif bilince sevgi enerjimiz, barış enerjimiz, birlik beraberliğimiz, vicdan, merhamet, ahlak, iyilik dolu bütün enerjiler akıyor ve sevgi frekansını aktive ediyor. Sessizce söyle. Ben ışığın taşıyıcısıyım. Ben sevginin aracısıyım. Bu ışık şimdi tüm dünyama ve dünyaya, tüm insanlığa yayılıyor. Bunu gör, bunu hisset, yaşat kendine. Bugünün enerjisi bu. Hem kendine hem insanlığa hizmet et enerjisi taşıyor. Yenilik enerjisi, yükseliş enerjisiyle bir ve bütün olma enerjisi ve bu enerjiyle hizalanmayı sevgiyle kabul ediyorum. Derin bir nefes al. Nefesini verirken kalbinde bir huzur, huzurun, sevginin ve şefkatin kalbine dolduğunu ve senden de dünyaya yayıldığını hisset. Bu huzur ve sevgi artık seninle. 10-10 portalı aracılığıyla ve 119'un ışığı benimle bütünleşti. Şu anda bu altın enerjinin, sana akan enerjinin, bu çift portal kapısından açılan bu 119 enerjisinin tamamen seninle bütünleştiğini, her hücrene, her nefesinde, her hücrene aktığını, DNA'nı, çakralarını, tüm hücrelerindeki negatiflikleri değiştirip dönüştürdüğünü, yeni başlangıçlara sevgiyle adım attığını kabul et. Yeni başlangıçlara sevgiyle adım atmayı kabul ediyorum. İzin veriyorum. Işığım insanlığın ışığıyla bir. Bunu söyle. Işığım insanlığın ışığıyla bir. Derin nefes al ver. Işığını hem kendine hem insanlığa sun. Kalbine dokun ve şükret.
Kendime, evrene, ilahi kaynağa, ışığa ve bu akşam burada benimle birlikte çalışmayı yapan bütünlüğe, aracı olan, enerjimin değiştirip dönüşmesine hizmet eden herkese çok teşekkür ediyorum. Herkesle bir ve bütünüm. Şimdi ışıktan sevgiyle ayrıl ve şimdi olduğun yere nazikçe ve sakince bedenine geri gel. Bir iki dakika olduğun yerde derin nefesler alarak bu enerjinin bedenine iyice köklenmesine ve enerjide kalmaya izin ver. Şifalar olsun. Şimdi diğer çalışma için 5 dakika ara vereceğim. Sen olduğun yerde kal. Jazz çalışmasında görüşmek üzere.